Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ekonomist Kaan Sarıaydın bombayı saldı, hükümet bunu yaparsa dolar üç liraya düşecek. Dolar kuru on sekiz Haziran Cumartesi günü yüzde sıfır virgül on dokuz oranında değer kazandı ve alış fiyatı on yedi virgül kırk iki, satış fiyatı ise on yedi Türk Lirası elli dokuz kuruş oldu. Ekonomist Kaan Sarıaydın, dolar kuruna ilişkin ezber bozan bir çıkışta bulundu. Mavi Gazete'nde bir yazı kaleme alan Kaan Sarıaydın, ülkemizde toplumumuza anlatılması gereken çok önemli bir durum var. Toplumumuza bu anlatılmalı ki toplumumuzun direnç yapısı daha dirençli bir hal almalı. Bakın, ne bu mevcut hükümette ne de geçmiş hükümetlerde iktidardan gidişler ekonomik olarak ülkenin iyi yönetilmemesinden kaynaklanmamıştır. Gidişler hep devalüasyon, ekonomik krizler, dolar artışı gibi hep aynı senaryolarla olmuştur ama geçmiş dönemlerde de ve şu anda olunması istenen aynı senaryoda da ülkenin ekonomik olarak iyi yönetilmemesinden kaynaklı değildir. Mutlaka dört dörtlük değildir ekonomik yönetim, aksaklıklar vardır ama tüm bu aksaklıklar ne enflasyonun bu hale gelmesi ne de doların yükseliş trendine sebebiyet vermez. İnsanlara şu anlatılmalı, eğer ki Akdeniz'den çekilirsek, eğer ki Kavala'yı ve Demirtaş'ı serbest bırakırsak, İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar hayata geçirirsek, tank, tüfek, top, uçak, araç, helikopter bunları üretmekten vazgeçersek, o zaman bu dolar üç lira olur. Ama o zaman sen olmazsın. O zaman ülke olmazsın. O zaman devlet olmazsın. Bu artışların nedeni kötü ekonomi yönetimi değildir. Bu artışın nedeni itiraz etmek, üretmek, yapmak, boyun eğmemektir, toprak vermemektir. Misak-ı milli topraklarını tekrar geri alma arzusudur. Orta Doğu'da söz sahibi olmaktır. Bunların topluma anlatılması lazımdır. Eğer bu nedenler bu topluma belgeleriyle, ses kayıtlarıyla, ifşalarıyla, gerçek yüzüyle anlatılırsa, o zaman bu millet bu badirenin lafını bile etmez. Anadolu insanı kadirşinastır, merttir. Söz konusu vatan ise, bağımsızlık ise tek bir söz söylemez, sitem etmez, sinesinde eritir bu sorunu. Bugün dolarda yaşananlar ekonomik istikrarsızlıktan kaynaklı değildir, siyasi itaatsizliktendir. Doların yükselmesinin, bu seviyede olmasının ve ekonomik oyunların tek bir nedeni vardır, o da siyasi itaatsizliktir. Bu topluma siyasi itaatsizlik iyi anlatılmalıdır. İşte o zaman sorunlar çözülür. Bu durumun iyi bir şekilde anlatılmamış olması ve insanların ekonomik olarak darlanması gönül kırgınlıklarına neden olmaktadır. Oysa gönlü bulanmış, kafası karışmış bu kadirşinas millet gerçeğin böyle olduğunu anladığında her şey başka olur ve aynı ivmeyle ülkemiz yanında milletiyle yedi düvelin hakkından gelir. Kimse bu ülkenin insanı, Anadolu insanı kötüdür demesin. Bir çocuk anasız ve babasız büyür, devletsiz ve hürriyetsiz büyümez diyen ataları vardır Anadolu insanının, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.